Mevlana Konya'da böyle yürürken kötü yollu olan kadınların olduğu bir apartmanın önünden geçiyor. Geçerken apartmandan kötü yollu bir kadın koşuyor, kendini Mevlana'nın ayakları dibine atıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Diyor ki ya Mevlana, dua et Allah bizi bu kötülükten kurtarsın diyor. Bak, fahişe bir kadın affedersin. Mevlana buyuruyor ki sen kötü değilsin. Senin amelin kötü. Sen geleceğin Rabiatül Adeviyesisin diyor, yola devam ediyor. Müritleri şaşırıyor. Bir kötü yollu kadını böyle övmek, ona böyle iltifat etmek tabii müritlerin kafasında soru işareti yapıyor. Ve Mevlana da bunu anladığı için şöyle buyuruyor. Diyor ki o kadın hepimizden iyidir. Biz ondan daha kötüyüz. Bu sefer daha iyi anlamıyorlar. Hepten kafa karışıyor. Niye diyorlar? Niye? Çünkü o olduğu gibi görünüyor. Biz olduğumuz gibi görünmüyoruz. Şöyle bizi gören der ki zamanın kutbu. Maşallah şeyh. Sonrasında yıllar geçiyor. Diyorlar ki o kadın Mevlana'nın kerameti. Tövbe ediyor. Evet, tesettüre bürünüyor. Tarikata giriyor. Kendini öyle bir yetiştiriyor, öyle bir yetiştiriyor ki zamanın Rabiatül Adeviyesi oluyor.